I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that.
Selam. Ben en son Bartın'a geldiğimden beri hiçbir şey çekmiyorum. Bayağı bir şey oldu, bayağı bir zaman oldu. Neyse onları izlediniz. Biz bugün teyzemlere gidiyoruz ve Bartın'dan aldığımız hediyeyi de götüreceğiz. O yüzden dedim ki bir artık video başlatayım. Biz bunu Amasra'dan aldık.
Songül teyzeye bundan aldım. Harika görünüyor. Ve tam onun tarzı olduğunu düşünüyorum. Çünkü belki fotoğrafını koyarsın. Çünkü onların buzdolabı çok fazla magnet var.
Evet öyle.
Ve Tunç bir tanesini hep bana atıyordun.
Doğru.
Hangisini atıyordun? Kaplumbağa.
Kaplumbağalı büyük ve küçük var. Yağmur'la kendime benzetiyorum da.
Ve ben de yine kaplumbağa aldım.
Şundan aldık. Lan biliyor zaten. Hani Yağmur kapluşlu bir hediye almıştı ya. Onu vereceğim bugün teyzeme. Öyle sizle de artık bir şeyler çekmem gerektiği için başlatmak istedim. Diyeceğim mi bir şey? Terlik giydiği için özgüvensiz bir şekilde ilerliyordu arkadaşlar. Henüz özgüvenini toplayamadı. Özgüvenini toplayınca çıkacak. Hiç pas vermiyor. Sinek uçuyor, sineğe bakıyor.
Şu ellerin bir bak.
Tamam. Tamam.
Bütün tırnaklarını çıkarmış. Ha? Hayır. İn aşağı.
Fıstık aldık. Deniz kenarındayız. Birazcık yüzdük. Bugün bayağı rüzgarlıydı.
Bakın yine amigo.
Sponsor arkadaşlar, sponsor.
Benim yeşilin tadı daha güzel. Bu da güzel de. Hayır. Yarımı çekmeye çalışıyor. Güneşten gözlerim dolmuş. Yüzüm yumurta gibi zaten. Düzgün çıkmıyorum.
Burası Instagram değil Yağmur, kendine gel. Repliği bilenler yoruma çöksün arkadaşlar.
Ben bilmiyorum. Ha.
Burası Tozludere değil. Var ya. Burası Instagram değil.
Tozlu Dere nerede?
Tozludere Yaman abimin yaşadığı semt.
Medcezir mi? Şey mi diyor? Abisi mi diyor?
Mira bir tane şeyde mevzu çıkarınca Mira karaoke yaparken arkadaşlar
Ha, tamam. Hatırladım o bölümü.
orada diyor işte burası Tozludere değil kendine gel diyor. Yaman da bozuk atıyor gidiyor haklı olarak.
Ama Mira da haklı.
Tamam da
Bazen çok yüksek davranıyor Yaman.
neyse işte bu da böyle bir anımızdır.
Buradan Ahmet Bey'e teşekkürler.
<laughs> 5 kuruş Ahmet.
Bugün 5 kuruşumuz yok diye dolmuşa binemiyorduk da. 5 kuruş Ahmet amcaya selamlar.
Ve bize dün Mustafa amcanın yerinde Ahmet Bey var. O da 5 kuruş borcundan dolayı Antalya'dan, evet, Digiturk'ü kapattırmış ama 5 kuruş borcu kalmış.
Ahmet Bey. Bu arada 5 kuruş gerçekten 5 kuruş.
Karttan otomatik öde talimatı vermiş. Sonrasında Antalya'dan kalkmış, Zonguldak'a gelmiş. 5 kuruşu ödemek için.
Helal olsun, işte feraset, işte cesaret, işte adamlık.
Tunç'la Deli Dolu'yu izliyoruz. Yani Öpüşme Kabini diye bir film var Netflix'te.
Niye deli dolu çevirisi onu da ben anlamadım ama yani neyi deli doluluk bir çevirisi yok yani.
Hem kesin Bolt muydu?
Evet.
Ve hani Türkçe'ye çevirisi olmayan bir şey değil. Türkçe'ye çevirisi olmasa bu tip bir şey denilse haklılar ama Türkçe'ye çevirisi olan bir şey ve ama neyse yani sevdiğini düşünüyorum.
Evet. Evet ya, çok saçma.
Biz ilişkimizin başında da Tunç bize teenage filmleri öneriyordu. Ama bence biz teenage filmlerini seviyoruz.
Yine kısmen niye? Çünkü ben çarpık
Biz de bir teenage'iz.
Ba-da-ba-ba-ba.
duyguları seviyorum yani. İnsanların çarpık duygular içerisinde birbirlerine uyguladıkları ruhsal demotivasyonları görmeyi seviyorum. Öyle söyleyeyim.
Mesela hani izlerken diyoruz hani bu bunu neden yaptı? Biz olsak şöyle yapardık.
Oha, çok garip hissettim arkadaşlar. Çok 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 garip hissettim. Evet, uzun süre sonra yine bu odadan bir vlog başlangıcıyla birlikteyiz. Şöyle koltuğuma geçeyim. Ablam hep derdi Tunç artık şu vlogları odanda yapma da insanlar seni izlesin. Haklı ama evdeyim, o yüzden kısaca bir durum değerlendirmesi yapmak istiyorum. Bugün ayın 9'u. Ben geçen hafta çarşamba günü Yağmur'un yanına gitmek istedim. Yağmur hala Bartın'da. Çok sıkıldım buradan. Her şey benim üzerime geliyordu. Zaten en son kanalda izlediğiniz videodan da biliyorsunuz. O yüzden uzaklaşmak istedim. Çünkü ev müthiş bunaltıcıydı arkadaşlar ve Ankara'daki hayatım inanılmaz yorucuydu. Çözmem gereken, planlamam gereken bir sürü şey vardı. Hiçbirisiyle uğraşmak istemedim. Gittiğimde cuma günü, yani 2 gün sonra biz Yağmur'la sahile gideceğiz. Yüzmek istiyorum. İşte Yağmur'layım, biraz böyle mutlu almaya çalışıyorum. Kendimi öyle inandırıyorum. Aradım evi. Annemin de cuma günü sonuç gösterme durumu vardı. Sonuçlarını gösterecekti. Kimse telefona bakmıyor. Ablamı arıyorum. Ablam dönmüyor. Cumartesi oldu, yine arıyorum. Babam açıyor yine. Annen iyi. Şurada işte evdeyiz. Şöyleyiz, böyleyiz. Ama o kadar geçiştirmelik ki cevaplar. Çok da tedirginim, rahatsızım. Biraz orada Yağmur'a da yansıttım aslında ama huzursuzum. Pazar günü eve geldim. Annem salonda koltuğun üzerinde baya böyle hastane kıyafetleriyle yatıyor. Abi dedim gidecek mi? Gitse hastane kıyafetiyle olmaz. Hani o sırada bir saniyede kafamdan geçen düşünceler. Ne oldu bu kadına? Gitti mi geldi mi? Böyle aklım şaştı. Yol yorgunluğu da var. Hani zar zor ayakta duruyorum. Gittiklerinde annem orada kalp krizi geçirmiş hastanede. Neyse ki hastanede sonuçlarını gösterirken fenalaşıyor. Neyse ki diyorum çünkü orada olduğu için hemen müdahale ediyorlar. Akşamına ameliyata alıyorlar. Şey çok üzücü, ben oraya gittim. Hani gerçekten kendi hayatımdaki sıkıntılardan uzaklaşmak amacıyla gittim.
Ama bir noktada sanki sorumluluklarını hiç üstlenmeyip sorumluluklarından kaçmışsın gibi oluyor. Tek isteğim işime gücüme devam etmek. Yani bir şeyleri belki öyle değiştiririm. Annemin durumu şu anda iyi, dediğim gibi. İyi ki de geçirmiş o krizi. Çünkü biz başka bir yerde geçirseydik, müdahale edemeseydik, söylemek istemiyorum ama anlıyorsun. Ne zaman kendime plan koyup 2-3 günüm rahat geçse tamam diyorum. Yani geri dönüyorum, geri işlerimi yapacağım. O kadar kötü şeylerle karşılaşıyorum ki. Bu yılın başında bakın söyledim, hani dedim ki Fransızca öğreneceğim. Bayağı hevesliyim. İngilizce üzerine speaking derslerime devam edeceğim. Hani evet konuşabiliyorum çat pat. Evet anlaşabilirim. Evet istesem gider yani yurt dışında bu İngilizceyle kalırım, yaşarım ama daha profesyonel olmalı. Bir dil daha öğrenmeliyim. İşte Fransızca öğreneyim. Belki az çok konuşurum. Bol bol kitap okuyacağım dedim. Haftada en az bir kitap yapmadım. Enstrüman çalacağım dedim. Keman ve gitar çalmayı öğrenmek istiyordum. Yapmadım. Ve yılın yarısı zaten bitti. Yarısı değil, 8. aydayız. Kaç ediyor? 8 bölü 12. Ha? 2 bölü 3 mü ediyor? Değil mi ya? %66'sı bitmiş zaten yani. Sen hala %0'dayken bu kuralları koydun, %66'ya kadar. Ya bu benim tanıdığım Tunç değil. Benim tanıdığım Tunç %66'da bunları bitirip yeni hedeflere çoktan başlamıştı. O yüzden kendimi tanıyamıyorum. Spora başlayacağım dedim. Çünkü benim de sağlığım yavaştan uyarı vermeye başlıyor. Günün çünkü 14-15 saati bu sandalyede oturarak geç. Ders anlatıyorum. Niye ders anlatıyorum? Artık ya ben bu kanalı çok kendime samimi hissettiğim için paylaşacağım. Para kazanmam lazım. Hayallerim için paraya ihtiyacım var. Herkes gibi. O yüzden benim yapabildiğim şey bilgimi satmak ve bilgimi satmam gerekiyor. Kayıt yap, montaj yap, özel ders yap. O yüzden çok fazla ekranda kalmam gerekiyor. Mecburum yani buna. Hani sizin nasıl anneniz babanız gidip ya da ne bileyim sanayideki bir adam nasıl gidip o kadar ağır işlerde fiziksel şartlarda çalışıp yoruluyorsa bu da benim için aynı şey. Ben de oturarak zihinsel yorgunluk yaşamalıyım demek. Bu da benim hani kazanmam için bir yöntem. Bunu video atabilecek miyim onu da bilmiyorum. Çünkü sürekli son iki videodur hep ağlayıp duruyorsun. Artık kanal konsepti şeye döndü. Dertlerim. Kanalın adını Tunç Kurt parantez dertlerim yapacağım. Ya özür dilerim vallahi sizden de özür dilerim. Ya ben bu kısmı nasıl koyacağım onu düşünüyorum. Çok konuştuk lan. 11 dakika konuşmuşum. Wow! Neyse konuştuk işte ya öyle. Tamam. Çevir bakalım moruk. Kameram vardı ama düzgün bir kamera almak istiyordum. Logitech'in Brio 4K Stream Edition diye bir kamerasını bulduk. Bendeki 920 idi. Bu 922. İlk başta buna baktım. Fakat bunda şey yok. Mesela size de göstereyim. Aa, bayağı da varmış ya. Bunlar stokta bir tane görünüyordu. Bu da çok gergindim. Hani bu olmasaydı az önce aldığımız bunu alacaktım da. Bunun en iyi özelliği şu 720'de nerede yazıyordu? Burada bir yerinde yazması lazım. Bulamadım. Neyse öttürmeyeyim şimdi. 60 FPS alabiliyoruz. Ha şurada yazıyor bakın. 720'de 60, 1080'de 30 alıyor. Brio 1080'e 60 kayıt yapabiliyormuş. O yüzden daha iyi. 4K'ya da 30 yapıyor da 4K zaten ne ben yüklüyorum ne de birisi izleyebiliyor. O yüzden şimdi bunu alacağız. Bakalım. Kartıma para gelmesini bekliyorum. Para gelsin kasaya gidip ödeyeceğim.
Aynen.
Şimdi buradaki abiyle bakıyorduk.
Üçünde arkadaşlar, ayın 3'ünde 5569 liraymış. Vallahi süper indirimde yakaladım o zaman.
<laughs> Çok iyi yakalamışsın.
<laughs>
Hayırlı olsun, güzel olmuş senin için de.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, eve geldim. Şimdi Yadigar'ı vallahi kaldırma vakti. Yani Yadigar da Yadigar arkadaşlar. Ben bunun anısını anlatabilirim hatta size. İlk defa yeni yeni işte YouTube'a başladığımda kameralı artık çekim yapacak. O zamanlar görüntüm yoktu. Yani kameram yoktu. Kamera koymuyordum. Laptop kamerasıyla böyle ara sıra çok az kendimi koyuyordum. Ama dediğim gibi genellikle boş ekran olurdu. Sonrasında ben bu kamerayı şimdi göstereceğim size, sökeceğim çünkü. Buldum. İkinci el buldum. Burçak abi diye bir adam. Adam da böyle teknoloji şeyi kurdu. Bir gittim, iki katlı villası falan böyle. İnanılmaz ama zaten zengin belli. Bir köpeği vardı. Hani köpek benden iyi besleniyor, öyle söyleyeyim. <laughs> Şu anki durumumda bile benden iyi besleniyordur, öyle söyleyeyim yani size. Ben dedim abicim dedim, ben YouTube'a başlıyorum, devam ediyorum, matematik içeriği yapıyorum. Çok sevmişti beni. O zaman ikinci elde satarken yarı fiyatına düşürmüştü. Ben bu kamerayı yani bayağı ucuza almıştım. Çok mutlu olmuştum. Neyse, anısı öyle yani benim için çok kıymetli. Şimdi çıkaralım şu yadigarı. Şu iPhone'a artık lütfen önden arkaya geçiş şeyi koyar mısınız? Bu da böyle bir şeyin ayarıydı. Ayarı için yapıştırmıştım, neyse artık. Bakın yadigar bu. Yama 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 yama. Bunu şimdi çıkartacağız. Canım kameram ya. Çok zaman geçirdik birlikte. Bir sökeyim onu oradan. Vallahi çok şey borçluyuz be kral sana. Teşekkür ederim tüm yaptığın hizmetler, emekler için. Gerçekten hüzünlü bir an. Evet, toz içinde kalmış. İnanılmaz dinamik geçiyor gün. Bir bu eksik, bu da olursa tam olacak. Hoş geldiniz. Bir vlogun ortasıdır muhtemelen. Biz ablamla ablamın yeni ofisine gidiyoruz. Ama çok meşakkatli geçiyor çünkü evden çıkalı bir yarım saat olmasına rağmen nakliyeciler yanlış yere gitti. Nakliyeciler eşyaları indiremedi. Yok polis arabasını durdurmuş bilmem ne. Yani bir sürü sıkıntıyla uğraştık. Bayağı bir telefon trafiği oldu. Çok şükür hallettik şimdi. Öyle ablam o yüzden biraz şu anda sıkışık ve gergin. Ofise doğru gidiyoruz. Aklıma şey geldi ama evden çıkarken. İlk telefon almaya gittiğinde ablam, hatırlayın, Ankara'ya gitmiştik. Ben de onunla videosunu çekiyordum. O gün demiştim ki hani biz de alırız, çalışırız, kazanırız, daha güzelini alırız demiştim. Videodaydı. Ve 3 ay mı 2 ay kadar ne sonra ben gittim bir üst modelini aldım kendime. Bu telefonu aldım. O yüzden hep bir şey ablam başlatıyor, ben devam ettiriyorum. Bugün o ofise de girerken yine sizle birlikte bir şey yapacağım böyle. Dua zinciri yapacağım. Diyeceğim ki daha güzel bize nasip olur, çalışırız, kazanırız. Bakalım kendi ofisimiz olursa ileride de zaten güzel olur yani. 3-4 ay sonra ben açıyormuşum abla.
İnşallah.
Çok gergin, o yüzden ben daha fazla onu bunaltmayayım. Eşyalar oraya gidecek bir oraya. Ya adamlar nakliyeci olmasına rağmen arkadaşlar biz 5 kişiye artık olmuştur herhalde. Adres atıyoruz ki bak şuraya gideceğim, bak şuraya gideceğim, bak şuraya gideceğim. O yüzden biraz zor oldu süreç. Bakalım, hadi gidiyoruz. Siz de izleyeceksiniz zaten. Arkadaşlar 2 tane arkası var arabanın. Çok garip görünüyor. Bakın şurada.
Lan dönecektin madem.
Dur. Geçsin, dur dur. <laughs> Ya
Geçecek mi dönecek mi belli değil ki ya.
ne yapıyorsun? Bizim bugün hep bir olaylı arkadaşlar.
Uf, telefon bile ısınmış arkadaşlar ya. Çok ısınmış hem de telefon. Şimdi geldik. Bu cadde üzerine park edecek çok yer olmuyor. Arada bir sokakta bulduk bir yer, hemen oraya koyduk. Adamlara şimdi konumu bir daha göndereceğiz. Ya konumu göndermemize rağmen yanlış gittikleri için canlı konum gönderiyoruz <laughs> artık doğru gelsin diye. Dediğim gibi bugün mobilyaları geliyor. Yeni mobilya aldı kendisine. Darısı bize. Ben bak o gün de söylemiştim. Çok inanarak söylemiştim. Daha güzelleri bizim olsun diye. Buradaki evleri çocukluğumdan beri çok beğenirdim. Gönlüm çok istiyor size birkaç ay, bir yıl, çok uzun da olmasın. Sonra taşındığım ev vlogu falan diye. Ama yalnız başıma değil. Ona göre yani tek başıma yapmam böyle bir şey.
Alo, merhabalar. Ben size geleceği yerin konumunu da attım şimdi. Bu hattınızın WhatsApp'ını attım. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Hüsnü Bey ilk önce gelen.
Evet. Ben görmedim. Önce benim eşyam geliyor ama. <laughs>
Hangi oda senin öğrendin mi?
Kapıdan girince ki dedi. Zaten şu ebeveyn banyosu falan olan var ya.
Burası mutfakları. Benim çok hoşuma gitti. Bu muhite zaten bayılıyorum dediğim gibi. Şurada bakın
Dancing, dancing is what to do. Dancing's when I think of you. Dancing's what clears my soul.
kocaman bir balkonu var. Bu balkon bir şimdi göstereceğim. Oraya çıkıyor. İşte burası böyle mutfağı. Buradan girdik. Burada çok güzel bir hol var böyle. Buradan direkt balkona, oradaki balkona bağlanıyor. Buradan da caddeyi görüyormuş. Burası camlı. Her şey içi çok güzel zaten. Burada bir tane ofis şeyi varmış. Ofis odası mı denir artık? Dosya odası pardon. Ablamların işine çok yarar bu. Bir sürü dosyaları olduğu için. Parkeleri çok güzel, çok beğendim. Burada bir tane banyoları var. Burada ufak bir oda var. Burayı kendi stajyerleri için ayıracaklarmış. Öyle planlamışlar en azından. Minik bir tane dolap var. Ablamın odası şurası olacakmış. Bu ebeveyn odasıymış. O yüzden arkadaşlar burada bir tane daha tuvalet var. Yani kızın şahsi tuvaleti <laughs> olmuş oldu. Bayağı havalı. Burası onun odası. Son bir oda daha kaldı. Bir tanesi de bu oda. Burası da yine onunla birlikte olacak. Diğer avukatın odası olacaktır. Bu kadar. Manzarası güzel. O taraf caddeye baktı. Burada arka tarafa baktığı için sessiz. Yani cadde üzerinde oturduğum için biliyorsunuz bu sessizlik bile bir garip geldi. Ama ben içini çok beğendim. Şimdi mobilyaların gelmesini bekliyoruz. Onlar da gelince buradaki işimiz bitmiş olacak. Beğendin mi ofisi?
Gayet güzel ya. O da benim için yeterli. Benim eşyam için.
Şimdi üst kattaki daireye geldik. Onu da inerken içini gösteririm. Hatta şuradan göstereyim size. Bu ablamların aldığı bir alt kattaydı. Burası oranın dubleksi. Şimdi eşyaları beklerken buradaki görevli abiyle biraz kaynatıyorduk. Sağ olsun gelin üstü de gezdireyim dedi. Arkadaşlar o kadar keyifli ki.
Demir çıkarıyorum ya sen.
Bakın manzarası şöyle.
Yok ben sizin için kaynadı o yüzden.
Manzarası gerçekten çok güzel. Bakın Atakule şurada. Ben geniş açıyla çektiğim için öyle. Şurada Atakule var. Yani tüm Ankara burada. Ya düşünsenize şurası sizin terasınız. Akşam burada takılıyorsun. İnanılmaz iyi. Hemen şeylerim depreşti. Diyorum çok Tunç çalışalım hadi biz de alalım edelim. Kral yine gergin.
Neyse geldiler en azından.
Sakin ol artık. <laughs> Biraz da eşyalarını çalacaklar sanıyordu arkadaşlar.
Hani bir an dolandırılacağım <laughs> diye korktum yani.
Şimdi şu arabada
Evet ya, niye sıkıntı yaşadınız bu kadar? Ben diyor gideceğim diyor, niye gelmediler? Çıkacağım ofisten, almayın o zaman falan. O yüzden ben de sizi çok aradım ya.
Arkasını verirse zor olur. Ön girsin buraya.
geçti mi gerginliğin artık, lütfen sakin ol arkadaşlar.
Hayır.
Ablam o kadar gergin ki beni de hani katılaştırdı.
Gittiği zaman. Bak güya sarıyoruz diyor, sarmaya bak.
Bu abi inanılmaz iyi. Kapanma. Beklemem lazım benim burada. Sinirliler biraz değil. Bizi dövecekler. Eşyaları taşıyan arkadaşlar bize gerçekten <laughs> birazdan dalacak gibiler. Yardımcı oluyorum. Yardımım bu. Bunu yapıyorum. Bence gayet yeterli. Yerleştiriyoruz. Bir de böyle bir eşantiyon ürünü varmış.
Dilsiz uşak deniyor.
Dilsiz uşak mı?
İsmi öyle yani.
Masası kurulacak şimdi. Ünitesine... Evet, odanın ilk siftahı.
Beyler dosya getirmenizi bekliyorum. Beni bu kadar yordunuz. Ben de sizi yordum.
<laughs>
Fiyatta yardımcı olun.
Kira sahibi.
Ha.
Para değil yani.
İnanılmaz güzel bir araba var arkadaşlar.
Kira mal sahibi.
Çok güzel bir araba var.
Onlar da almıyor. Müdürler da şuraya göre kabul
Burası evin garaj kısmıymış binanın, pardon. Ona bakıyoruz.
Yok dedi. Ben bir şey yok.
Bitti zaten, başka da bir şey kalmadı. Eşyaları yerleştirdik. Ablama hayırlı uğurlu olsun. Ya ben fotoğraf çekecektim seninle. Son halini çekecektim. Biraz alelacele çıktığımız için çocukların parası bilmem neyle.
Niye? Ama daha bitmedi. Daha yerleşeceğiz. Bir sürü dosyalarım falan daha gelmedi.
Ya olsun. Zaten sıfır olduğunda evet.
Bitmiş halini görürsün.
Ablamların artık taşınma süreci başladı. Darısı arkadaşlar bize diyelim. Ama ofis olarak değil. İlk başta ofis olarak olmasa güzel olur. Daha sonra ofis olarak da olabilir. Ayrı, daha ayrı. Öyle bakalım. Diyeceğim mi bir şey? Hep ben konuştum vlogda. Bir de ben vloga çıkacağım diyordun.
Herkese merhaba.
Ne, herkese merhaba mı kaldı? Yarım saattir videodayız zaten.
Ben ofis mobilyalarımı yeniledim. Aynı zamanda ofisi de yeniledim.
Abla izlediler.
Ama gelen giden mobilyalardan ötürü sıkıntılar oldu nakliye şirketiyle.
İzlediler abla, izlediler diyorum. Niye özet geçiyorsun?
Neyse sonra nakliye şirketine ben avukat olduğumu söylememiştim. Çünkü avukat olduğum için daha yüksek para <laughs> söyleyecekler diye. Ama işin sonunda avukat olduğumu öğrenip her biri hürmete geçti. Almanca bilenler bilir, saygı zilsine geçti. O yüzden de
Ulan ya.
mutluyum yani avukat olduğum için.
Hürmet gördüğü için ilk başta, çünkü çok şey olmadı da böyle biraz bize tavırları, biz dedik dayak yiyeceğiz herhalde birazdan falan, öyle bir hava vardı.
Takılıyoruz tabii arkadaşlar. Şaka yapıyoruz her şey bir yana.
Ya tabii ki evet. Ama hani tavır değişikliği oldu. Kusura bakmayın falan dediler. Ha, başta dediler ama sonra değişti. Hatta numaranızı kaydedelim avukatlık işimiz olursa falan dediler. O yüzden Tunç da başta demişti abla niye avukat olduğunu söylemedin diye. Ben de açıkçası o yüzden maddi kaygılar sebebiyle söyledim.
Çünkü şöyle bir şey var. Bunu da neden söylediğimi söyleyeyim. Ablamların burayı tutabilmesine de olanak sağlayan şey avukat olmaları. Yoksa birçok kişi zaten istemiş. Yani konumu inanılmaz iyi bir yerde arkadaşlar. Ben bu fiyatı olduğunu bilsem bütçemi zorlar, ben tutardım açık söyleyeyim. Biraz zor olurdu benim için ama yani ben orayı ev olarak tutardım. Tabii eve vermiyorlarmış. Neyse ama hadi gidiyoruz biz. Annemin gözlüğü şey olmuş, camı çıkmış, onu yaptıracağız. Sonra da biraz kişisel bakım ürünleri alacağız kendimize.
Arkadaşlar bir rivel önerisi olan varsa yorumlara yazalım.
Adama diyor ki bugünün tek güzel şeyi sizdiniz diyor. Söylesene ne dedin?
Ya o kadar aksilik oldu ki zaten Tunç anlatmıştır. Ayrılırken de yeni ofisin görevlisi beyefendi çok yardımcı oldu bize başından sonuna kadar. Ben de onu şey dedim ya bugün dedim çok aksilik oldu ama dedim bugünün güzel tek şeyi sizsiniz.
<laughs>